Bugün biz odun kırıyoruz.
Hadi bakalım.
Ay. <laughs> Hop. Bir daha geldi.
Elini tutma ama dikkat et. Bak tavuklar da geliyor sana yardıma. Bak gelecekler şimdi. Bak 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 bak. Bir tane de burada. Bak.
Kaçıyor.
Evet, dikkat, dikkatli İkra.
Şimdi ben çıkaracağım onu oradan. Çıktı. Ama şöyle yapalım. Bu. Boy. Bu.
Tutma oradan ama oradan tutma.
Çıktı. Çok zor oluyor bunu kırmak. Bir, iki, üç, hop.
Nasıl, zorlanıyor musun?
Evet.
Yavaş yap ama yavaş, dikkat et.
Kırıldı.
Hani bakalım bakalım. Aa, kırılmış gerçekten.
Bir tane daha keseceğim. Bu çok büyük.
Tamam, bir tane daha kes hadi.
Çok sevdim.
Çok mu sevdin?
Evet.
Tamam, kes bir tane daha. Ama çok dikkat etmen lazım.
Hop. Hop. Hop.
Evet, İkra bunu da kırdı. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara. Videoyu kapatalım.